Herkese merhabalar. Nevşehir'de Ortahisar Kalesi'nde Mr. Umut'la birlikteliğimiz an itibariyle başladı.
Nasıl kokuyor?
Oh, buram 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 buram.
İsotunu hissediyor biliyor musun? Ondan sonra bulgurumuzu koyup iyice yoğuracağız.
Nasıl yapacağız? Şöyle şöyle mi yapayım?
Evet.
İyi mi? Bulgurla baharatları yaklaşık 40 dakika mı yoğuruyoruz?
Evet. Domates tabii içinde alt üstü çiğ köftemizi pişiriyoruz.
Ay, bildiğin pişiyor bu.
Şimdi yoğurmaya geldik.
Ortahisar Belediye Meclis üyemiz bizleri ziyarete geldi. Biz şeref duyduk efendim. Hoş geldiniz.